Merhaba, ben Ali Emre Aksoy. Antalya ili Kepez ilçesinde bulunan Hacı Çetin Babüroğlu Ortaokulu'nda Türkçe öğretmen olarak görev yapmaktayım. Deyimler Hayatımızda projesiyle öğrencilerin Web 2 araçlarını öğrenerek hayatımızın bir parçası olan deyimlerle daha çok kaynaşmalarını amaçlıyorum.
Merhaba, adım Eylül, 12 yaşındayım. Hacı Çetin Babüroğlu Ortaokulu'nda 7. sınıf öğrencisiyim. Deyimler Hayatımızda projesinde yer almaktan mutluyum. Deyimler hakkında çeşitli araştırmalar yapıp araştırmalar sonucunda topladığımız bilgileri diğer insanlara aktaracağımızı düşünüyorum.
Hepinize merhaba, ben Arda. Hacı Çetin Babüroğlu Ortaokulu'nda okuyorum. Deyimler Hayatımızda adlı bir projede yer alan bir öğrenciyim.
Merhaba, ben Zehra, 13 yaşındayım. Hacı Çetin Babüroğlu Ortaokulu'na gidiyorum. Deyimler Hayatımızda projesindeyim. Bu projede bulunmaktan memnunum.
Merhaba, ben Hakan. Hacı Çetin Babüroğlu Ortaokulu'nda okuyorum. 13 yaşındayım. Deyimler Hayatımızda adlı projede yer alan bir öğrenciyim.
Merhaba, adım Buse. Hacı Çetin Babüroğlu Ortaokulu 7. sınıf öğrencisiyim. Deyimler Hayatımızda projesinde bulunmaktan son derece mutluyum.